Şöyle gelip burada duracak. Burada dursa yeterli değil mi? Şurada gelip dursa yeter mi?
Şu anda Karaköprü'nün en büyük projesi olan dere peyzajını yapıyoruz. Üç etapa böldük. Birinci etap tamamıyla bitti, bitkilendirmesi ve çimlendirilmesi. İkinci etapın bitkilendirmesini bitirdik. Üçüncü etabında şu anda bitkilendirme çalışmasını yapıyoruz. Alanımızda yaklaşık altmışa yetmişe yakın bitki türümüz mevcut. Ee, aynı zamanda bu en büyük, Karaköprü'nün en büyük peyzaj projesi olduğu için bu alanda semt sahaları, tenis kortları, basketbol sahalarımız mevcut. Aynı zamanda yaya geçiş köprülerimiz de var. Bu Karaköprü'ye çok büyük bir, büyük bir değer kazandıracağına eminim. İnşallah Karaköprü için hayırlı olur. Bugün de bu alanın, bu durduğumuz bölgenin bitkilendirme çalışmasını bitireceğiz İnşallah.
Çok güzel. Başkanıma teşekkür ederim. Çok güzel. Allah razı olsun. Bu anda durum çok iyi, iyi gidiyor.
Allah senin kendinden razı olsun. Buralar çimenliğe dönecek, yeşilliğe dönecek. Allah kendinden razı olsun. Ee, çalışmalar devam ediyor.